Herkese merhaba. Şampiyonlar Ligi'nin en kritik virajlarından birine, AS Monaco Galatasaray maçının derinliklerine hoş geldiniz. Avrupa'nın en parlak sahnelerinden birinde iki bambaşka futbol aklının çarpışacağı dev bir taktik savaşı bizi bekliyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İşte bu söz var ya, aslında her şeyi özetliyor. Sakın o Formula 1 motorlarının gürültüsüne, limandaki süper yatlara, o göz alıcı kumarhanelere aldanmayın. Monaco Prensliği'nin bu şatafatlı yüzünün arkasında Avrupa futbolunu yıllardır şekillendiren son derece planlı ve tehlikeli bir futbol aklı yatıyor.
Tamam, o zaman dalalım bakalım. İlk bölümümüz ışıltı ve gerilim. Bu hayati maçın oynanacağı o garip, çelişkilerle dolu ortama bir göz atalım.
İşte bu karşılaştırma durumu o kadar güzel anlatıyor ki, bir tarafta milyarderlerin oyun alanı olan Monte Carlo, diğer tarafta ise tribünlerinde pek de ruh olmayan Stade Louis II. Burası bir futbol şehrinden ziyade lüks bir etkinlik şehri. Düşünsenize, o meşhur atletizm pisti yüzünden tribünler sahaya o kadar uzak ki ateşli bir atmosfer yaratmak neredeyse imkansız.
Ve işte şaşırtıcı bir rakam geliyor. 18.500. Yanlış duymuyorsunuz, stadyumun toplam kapasitesi bu. Yani Türkiye'deki birçok stadyumdan bile daha küçük. Peki bu Galatasaray için ne anlama geliyor? O alıştığımız boğucu deplasman baskısını pek hissetmeyecekler demek oluyor. Tamam, ortamı anladık. Peki bu ışıltılı sahnede masadaki fişler ne? Yani riskler ne, fırsatlar ne? Gelin şimdi ikinci bölümde bu Şampiyonlar Ligi kapışmasının iki kulüp için ne ifade ettiğine yakından bakalım.
Şimdi bu tablo bize ne söylüyor? Galatasaray'ı 5 maçta 9 puanla 14. sırada görüyoruz. Bu turnuvanın yeni formatında ilk 8 hedefi için hiç de fena bir başlangıç değil. Ama Monaco'ya bakın. 6 puanla 23. sıradalar. Yani resmen bıçak sırtındalar, elenme hattının hemen üstünde duruyorlar.
İşin özü şu arkadaşlar. Bu maç Monaco için bir ölüm kalım maçı. Kaybederlerse turnuvaya devam etme hayalleri neredeyse tamamen suya düşecek. Galatasaray içinse durum tam tersi. Bir üst turu garantilemek ve o zorlu fikstür öncesi rahat bir nefes almak için altın tepside sunulmuş bir fırsat bu.
Ve şimdi geldik analizimizin kalbine, işin mutfağına. İki farklı futbol anlayışının kapışacağı 3. bölüm, taktiklerin satrancı. Monaco bu sezon resmen Dr. Jekyll ve Mr. Hyde gibi. Yani iki yüzlü bir takım. Bir bakıyorsunuz ligin devi Paris Saint-Germain'i deviriyorlar, bir bakıyorsunuz hiç beklenmedik bir takımdan 4-1 gibi ağır bir yenilgi alıyorlar. İşte bu öngörülemezlik onları hem çok tehlikeli hem de çok kırılgan yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İşte bu adımlar onların sahadaki inanılmaz dönüşümünü gösteriyor. Kağıt üstünde 3-4-2-1 gibi duruyorlar ama topu kaptıkları an var ya, o kanat bekleri bir anda füzeye dönüşüyor, en ileri fırlıyorlar ve takım göz açıp kapayıncaya kadar 3-2-5 gibi ultra ofansif bir şeye dönüşüyor.
Peki bu kadar riskli, bu kadar önde oynayan bir sistemin bir zayıf noktası, bir açığı yok mu? Olmaz olur mu? Her şeyini hücuma yatırmanın elbette bir bedeli var. İşte zurnanın zırt dediği yer tam da burası. Kendi savunma hatlarıyla kalecileri arasında bıraktıkları o devasa, tam 40 metrelik boşluk. İşte Galatasaray için maçın anahtarı da Monaco'nun o ilk presini aştıktan sonra bu otobanı kullanmaktan geçiyor.
Tamam, taktikler cepte ama şimdi bir an için durup biraz geri çekilelim, büyük resme bakalım. Çünkü bu maçın bir de tarihsel, duygusal bir boyutu var. Dördüncü bölümümüz, tarihin yankıları.
Rakamlar biraz can sıkıcı. Galatasaray, Fransa topraklarında oynadığı 11 maçın sadece ikisini kazanabilmiş. Son galibiyetse 2001'de gelmiş. Dile kolay, 20 yılı aşkın bir süre. Bu artık kırılması gereken bir zincir.
Ama iş Monaco'yla birebir kapışmalara gelince hikaye biraz daha farklı. Gördüğünüz gibi yıllar içinde iki tarafın da birbirine üstünlük kurduğu oldukça çekişmeli bir rekabet söz konusu.
Ama bütün bu istatistikleri, bütün bu geçmişi bir kenara bırakın. Çünkü Stade Louis II Stadyumu'nun Galatasaray için bambaşka, efsanevi bir anlamı var. Geçmişteki tüm maçlardan çok daha büyük, çok daha parlak bir anı bu.
2000! Galatasaray'ın tarih yazdığı, UEFA Süper Kupası'nı kaldırdığı yer tam da burası. Hem de kimi yenerek? Dünya devi Real Madrid'i. Yani bu stadyum bir deplasman değil, adeta bir zafer anıtı. Evet, taktiği konuştuk, tarihi andık. Peki bütün bunları bir araya getirdiğimizde Galatasaray'ın zafer reçetesi ne olmalı? Geldik son bölüme, Aslan'ın reçetesi.
Reçete aslında çok net, 3 basit ama ölümcül madde. 1. O arkada bıraktıkları otoban gibi boşluğu Osimhen ve Sané gibi süratli oyuncularla atılacak direkt toplarla cezalandırmak. 2. Monaco'nun o boğucu merkez presini hızlı, tek paslarla kırıp oyunu kanatlara açmak. Ve 3. Duran toplarda Sanchez ve Osimhen gibi hava topu canavarlarıyla net bir üstünlük kurmak.
Yani anlayacağınız bu maç tam bir stiller savaşı olacak. Monaco'nun o genç, dinamik, sistemli oyunu, Galatasaray'ın tecrübesine, Avrupa arenasındaki ağırlığına ve tabii ki maçı bir anda koparabilecek yıldızlarına karşı.
Peki tüm bu analizlerden sonra yapay zeka ne diyor bu işe? %38 ile Galatasaray'ı az farkla da olsa favori görmesi aslında sarı kırmızılıların kadro kalitesinin ve o paha biçilmez Avrupa tecrübesinin ne kadar önemli bir faktör olduğunun altını çiziyor.
Ve geldik son soruya. Siz ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın tecrübesi ve yıldız gücü, Monaco'nun bu deli dolu, yüksek riskli sistemini dize getirmeye yetecek mi? Bu taktik satrancında son hamleyi kim yapacak? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum, aşağıda buluşalım.